Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A101 Market 23 Kasım 2024 Cumartesi indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Verona makarna sosu çeşitleri geliyor. Adet fiyatları 69 lira. Verona makarna çeşitleri 500 gram 16 lira. Kuzucu yarım yağlı dilimli toz peyniri 1200 gram 209 lira. Sümeli yarım yağlı toz peyniri 600 gram 129 lira. Pınar kakaolu süt 1 litre 55 lira. Altın Kılıç laktozsuz kefir 25. Hanımdan peynir helvası 35 lira. Aysan kornişon turşu 89. Banetti domates çeşnili nadıl 29 lira. Maret hindi füme ikili paket 34. Bonfilet dondurulmuş dana burger köfte dörtlü paket 159. Balık Dünyası dondurulmuş temizlenmiş alabalık 750 gram 99 lira. Kaanlar yağlı kara siyah zeytin 89. Kaanlar çizili çizik yeşil zeytin 89 lira. Metin tahin helvası 49 lira. Doktor Oetker puding üçlü paket 66 lira. Kent Bollinger kakao 45 lira. Nevtuz tuz çeşitleri 500 gram. Himalaya tuzu, kaya tuzu adet fiyatları 29 lira. Nimet çıtır tahinli kurabiye 59. Doktor Oetker küp kek karışım çeşitleri 64. Dove yoğun onarıcı şampuan 59. Claderm cilt bakım maskesi 29. Gillette Venüs tıraş bıçağı ikili set 145 lira. Colgate Optic White diş macunu artı diş fırçası 79 lira. Difaş bebek diş fırçası çeşitleri 35 lira. Ağda bezi 25 metre 35. 100 ağda bandı 24'lü 29. Tüy dökücü köpük 49. Ağda bandı 55'li 39. Kartuş ağda çeşitleri 39 lira.
Cif krem artı Domestos Ultra çamaşır suyu 129 lira. Çiçeğim sirkeli yüzey temizleyici 25. Yumoş yumuşatıcı 5 litre 129 lira. Fanta yeşil tat meyveli gaz içecek 1 litre 23. Cola Turka gazlı içecek 3 litre 45. Doy %100 meyve suyu çeşitleri altılı paket 40 lira. Çerezle Antep fıstığı 129. Cips Master kabuklu patates cipsi 25 lira. Beyoğlu Dubako Antep fıstıklı ve çıtır kadayıflı Dubai kreması 199 lira. Alyan kadayıflı fıstıklı Dubai çikolata 49 lira. Antep fıstığı ve kadayıf dolgulu sütlü çikolata Dubai çikolatası 99 lira. Alvin zencefilli C vitaminli pastil 12'li paket 45 lira. Çinko Pas C vitaminli pastil çeşitleri 12'li paket 125 lira. Redoxon vitamin C 15 tablet 250 lira. Redoxon üçlü etki vitamin C, D, çinko 15 325 lira. U Plus vitamin C çinko Propolis 20 tablet 245 lira. Bepantol onarıcı cilt bakım kremi 169. Bepantol cilt bakım kremi 169 lira. Parmoden multivitamin tablet 450 lira. Nutragen katkısız kolajen 150 gram 175 lira. Biskrem Cook çikolatalı kurabiye üçlü paket 40 lira. Probis kremalı bisküvi üçlü paket 40 lira. Ülker paylaşmalık çikolatalı gofret 7'li paket 50 lira. Crispy çubuk kraker 6 lira. 8 kek çeşitleri 7,5 lira. Saklıköy kremalı bisküvi çeşitleri 17 lira. Ülker Dankek çikolatalı rulo pasta 40 lira.
Oylum yulaflı kremalı bisküvi 40 lira. Eti Maximus yer fıstıklı Nugo Bar 25 lira. Mix May meyve bar çeşitleri 10 lira. Give Me Antep fıstıklı gofret 6,5 lira. Togo eşsiz fındıklı bar 5 lira. Togo Best gofret çeşitleri 6,5 lira. Haribo çilekli cheesecake yumuşak şeker 25 lira.